Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte parka geldik ve burada spor yapacağım. İlk önce başladığım şey bu. Gözükmeyeceğim olabilir. Sanki araba sürüyormuş gibi.
Evet Beste Hanım. Nasılsınız? İlk defa parka çıktınız. İyi mi? Ve sporla başladınız hayata. Evet Can Bey. İlk defa parka çıktınız ve spora başladınız.
Evet. Spora başlamadım. Ben daha oynayacak bir şey arıyorum.
Ne arıyorsunuz?
Yani işte arkadaşlarım yok mu benim? Onlar yok, o yüzden öyle sıkıcı bir şekilde böyle.
Evet, parkta arkadaşların olmadığı için spor mu yapıyorsun?
Hı hı. Gelse sevineceğim de.
Kimleri bekliyorsunuz?
Kimseyi beklemiyorum. Boş boş böyle spor yapıyorum. Sallanıyorum.
Evet, farklı aletler denemek istiyor musunuz?
Olur.
Hangi spora geçelim?
Benim en sevdiğim spor şu spor.
Hangisi?
Bakın ama biraz farklı yap.
Evet. Can'ın en çok sevdiği ve farklı sallandığı bir spor aleti.
Şimdi onun düzünü yapacağım. Şimdi ters yaptım olabilir ama şimdi düzünü yapacağım.
Bravo sana. Çok güzel bir spor aletinde.
Aynı şey yapıyormuşum gibi.
Evet.
Başkası bana her şeyimi aldı.
Evet.
Para, altın filan almış gibi, elmas filan almış gibi öyle zıplıyorum.
Evet. Şimdi bu aleti kullanacaksınız.
Bu en kötü alet. Ben buna korkuyorum. Bir vuruyorum. Bu benim en sevdiğim. Bunlar bunlar. Hadi yaptınız mı? Gidiyorum.
Evet, en güzel sporu Beste Hanım yapıyor. Çok güzel.
Bakın. Şimdi çok gürültü yapacağım.
Evet Can Bey. Çok gürültü yapmıyorsunuz ve güzel bir ağırlık aletine başladınız.
Evet, arkadaşlarınıza ne söylemek istersin?
Hiçbir şey.
Niye? Kanalıma abone olmayı unutmayın değil mi diyeyim? Söyler misin?
Söyle bak. Ona en başta söyleyeceğim. Çünkü daha en güzel.
Evet.
Şimdi en güzelini yapacağım.
Videomuzu bitiriyoruz. Hadi söyle.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun.
Ama bakarak söyle.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olun. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kalp atmayı unutmayın. Unutmayın. Sonra da
Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz.
evet. Bir de şey yapmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Çana tıklamayı unutmayın. Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay. Bay bay arkadaşlar, ama ben bunu da gösterip kapatmak istiyorum. Ama şuraya oturmam lazım. Oturmak için de bunu bırakmam lazım. Sonra babam onu bana verecek çünkü yapamıyorum.